Hani erkekler diyor ya, kadınlar çok konuşuyor diye. Hep susturulduğumuzdan düşer bizim çenemiz. Ona bakma, öyle konuşma, onu yapma, onu sevme diye diye büyüttüler bizi. Zaten bu memlekette kadın olmak zor. Bir de üstüne biraz güzelsen, biraz tatlıysan yandın. Hele bir de biraz kafan çalışıyorsa. En tehlikelisi sensin.
Bizden ne istediler ya? Sadece sevmek, sevilmek istedik. Tertemiz bir aşktan başka ne istedik ki?
Aşkın hesaplanamayan bir zamanlaması var. Hep oradan gol yiyoruz, bakma. Ya birine geç kalıyoruz, ya birine erken.